Şey deneyeceğim. Sadece bir lane'e gank atacağım. Şu değişik pozisyona göre Michael Jackson dansı yapıyorum. Aslanım!
Shaking, but I'm still shooting. I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the shots. It's like boom, headshot.
Ne vurdum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda KFCEatbox. O çok beklediğiniz bir jungle oynayacağım. Gerçi ben bunu niye diyorum ki? Zaten başlıkta yazıyor. What the fuck. Her neyse imsimiz yalnız oluyor. Çok yorgunum ama yarın da videosuz bırakmak istemedim. Kata bana şunlara bıçak atıp alsana. Lazım hasarı. Graves oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun şey deneyeceğim. Sadece bir lane'e gank atacağım. Yani büyük ihtimalle top'ı seçeceğim. Riven'i seçeceğim. Silent'te Silent King'in neyi oluyorsa artık. Amacım arkadaşlar bir lane'e full campleyip acaba ne olacak? Yani ne diyecek bize? Karşılığında nasıl bir küfür dönecek onu göreceğiz. Ne kadar tilt edebileceğiz ya da adam bizim şeylerimizden kaçabilecek mi? Onu göreceğiz arkadaşlar. Bıçağı da geri alsaydın keşke ya. Önce küçükleri kesiyoruz. Hah, nice. Güzel. Şimdi buradan level 2 olduk abi. Bak buradayken bu şekilde buradan başlıyorsunuz. Hemen bunu kayıtlaya kayıtlaya keselim. Girdiğim ürünler Attack Speed, Storm Raider. Hemen şunu böyle duvara vurunca hemen biliyorsunuz geri dönüyor. İlk gank denemesini yaptı. Ben karşı Blue'ya gidip adamın şeyini çalacağım ya da direkt yukarı çıkacağım. Ama adamın Blue'sunu çalmak çok işime yarayabilir gibime geliyor. Dediğim gibi bu aralar turnuvada çok oynandığı için dedim ki artık alayım ya şu karakteri. Çok fazla yorumlarda vardı. Ondan dolayı. Mesela hop hop hop. E'deyken arkadaşlar bir tane daha şarjör alıyorsunuz. Eğer Q'yu duvara vurdurursanız direkt hıp hızlı size geri dönüyor. Şimdi ben şöyle bir şekilde göstereyim. Nice. Gir abi. Gir. Gir, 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 gir. Gir, gir. Aslanım benim. First Blood'ı aldık. Ne yaptı bu?
Shooting. I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot. I'm still
Hemen şuradan lane'i pushlaması için yardım da edeyim. Gene geleceğim ben o adama. O bizim bota gitmiş. Ben hemen buradan kendi ormanı, onun ormanına döneceğim arkadaşlar. Her neyse bakalım nasıl bir tepki verecek. Sürekli top oynayacağım ya. Bu E'yi de şey yap bak. Hop E hop. Bu şekilde kullan E'yi. 3 atış birden oluyor.
Round one. Fight!
Hadi be.
Ama bir dakika, Q'yle oraya gitti. Eve flash yana attım. What the fuck? O ne saçma bir olaydı. O bug mıydı? Neydi o? Abi çok garip bir olay oldu orada. Flash attı mı acaba? Ya da ben uykum sersemiyim. Ya da hiç uyumadım mı anlamadım ki. Bu kötü oldu yani. Bu kanka diyor. Orada çok saçma bir şey oldu yani. Flash timer'ını ayarladım diye biliyorum ben. Ama anla ki yapacak bir şey yok. Lee Sin'le early trade'i kazanma şansım. Ananı. Ananı. Hayır. Ya abi. Ben şimdi kendi jungle'ımı dönüyorum. Oradan da abi şöyle. Şunları da hızlı hızlı alayım. Hadi aslanım, daha topta tilt etmemiz gereken bir adam var aslanım. Hadi aslanım. Şuradan level 5 olup bir daha top'ı deneyeceğim. Adam flash yoktu çünkü. Kırmızı nerede bu? Gromp. Şurada bir yerde olması lazım. Ha, çıkmadı. Gir abi. Aslanım kes onu. Kes onu aslanım. Güzel. Gayet iyi. Yani alırdık. Her türlü alırdık. Fazla bir hasarı yok çünkü. Hayır aslanım. Orada fark ettiysen kill'i aldın. Farmı alırım. Kural bu. Bizim red çıkıyor. Red'imize gidelim abi hemen. Gene gideceğim. Gene gidelim. Bakalım. Daha Riven'den bir tepki görmedik. 2 vs 1 mi oynayacağız yazmış. AQ yazmış. Silent Dead. Birazdan gene bir giriş yapacağız. Lee Sin'cik 5 level. Bota galiba Xayah'ın o buff Q'yu tuttursa ölürdü ama tutturamadı. Nasus 4 pot almış diyor. Gene gideceğim o adama. İyi iyi. Riven ağlamaya başladı, güzel. Ben size bunun şeyini de göstereceğim arkadaşlar. Siz söyleyin. Animasyon iptalini de göstereceğim size, merak etmeyin. Düz vuruş E ultiydi galiba. Aynen. Düz vuruş E ulti mi? Düz vuruş ulti E. Aynen aynen. Düz vuruş ulti E. E ulti değil. E ulti E olması lazım. Red'im var. Hadi be. Yes. Güzel. Flash atacak. Hadi. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Eko'da güzel bir düşünce yaptı aslında. Ulti ile üzerime gelmeler falan ama takım arkadaşını, yani beni kesmeye, takım arkadaşını kurtarmaya yetmedi o hareketi. Dediğim gibi Q, düz vuruş E ulti olması lazım. Unuttum. Kaç zamandır oynamadığım için. Düz vuruş E ulti miydi? Düz vuruş ulti E miydi? Görecek ya şimdi. Düz vuruş ulti E. Minyonlarda dedik. Düz vuruş ulti E. Gelin aslanlarım gelin. Bir de bu vuruş şekli var ya, o biraz can sıkıcı ama onu ayarladığınız zaman bir sıkıntı kalmıyor. Tabii şu ikisini vurabildim ama bir tanesini vurdum. O artık silahınızın gidiş yönüyle alakalı bir şey. Lee Sin'cik 36 milyonda nasıl yapmış onu çok merak ediyorum. Aslanlarım o iş zor ya. Şöyle al şunu da şuraya. Güzel ha, iyi geldiniz.
Nope.
Aslanım bu da galiba buktu. <laughs> Al. Ölmedi mi bu? Eko. Eko. What? Eko niye öldü? Abi baklar oyununda mıyız yoksa ben gerçekten uyku sersemi miyim ya? Anlamadım ki. Abi ilk kuleyi alırsam çok iyi olur. Red'im var hazır üstümde. Şöyle minyonları şuradan engelleyeyim. Hadi aslanlarım hadi ilk kuleyi alayım. Başka bir şey istemem. O tapı deli edeceğim. Of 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 of. Bebek oldu ya. Bebek oldum şu an. 2 level fark açtım. Lee Sin'i geri düşürdüm. Tapu çok öne geçirdim. Abi gideceğimiz bu şimdi Karabalta olacak. Her türlü Karabalta kasıyoruz. Turnuvalarda falan da görüyorsunuz. Karabalta'nın mantığı var. Attack Speed Bot'la Karabalta gideceğim. Arkasından Phantom Dancer, işte Hayalet Dansçı, Yoğumu, işte duruma göre Malmortius, bu tarz itemleri de kasabilirik. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ben gene Riven'e gideceğim. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Elimden geldiği kadarıyla size Graves'i anlatmaya çalışıyorum. O birazdan size o animasyon iptalini de bir gösteririm. Hadi aslanlarım hadi daha tapa gideceğim. Red'im varken hazır. Lol. Öl. Bye bye. Aga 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 aga. Bakalım bir şey diyecek mi? Çok merak ediyorum. Çok öne geçirdim ya. Nasus'u da öne geçirdim. Ben de buradan çok fazla öne geçtim. Arkadaşlar Graves turnuvalarda oynandığı gibi gerçekten de güçlü bir karakter. Mekaniğine sadece hakim olmanız size bütün oyunları win almanıza neden olur. Lee Sin gibi oyun taşıyabilen, oyunda bayağı bir yer eden bir karakter. Elinizden geldiği kadarıyla bu karakteri normal oyunda oynayıp ondan sonra dereceli de mainleyip normal oyunda mainleyip dereceli de oynayıp winlerinizi alabilirsiniz. Şu düz vuruş E ultiyi deneyeceğim şu şeyde. Mantıken baktığında E ileri gidiyor, ulti arkaya atıyor. Önce ileri gideceğim sonra arkaya atacaksın ama önce arkaya atıp şöyle yap bak. Dur olmadı. Önce bak, önce düz vuracağız sonra ulti sonra E. Bakalım olacak mı? Yes. Oldu mu olmadı mı anlamadım ki gene. Gittim geri geldim, bir şey oldu. Galiba oldu. Bilmiyorum. Bir fight'ta da deneriz şimdi onu. O bakmayın, o çok önemli bir şey aslında. Fight'ta aşırı işinize yarıyor. Adamı kovalarken geriye gitmemenizi sağlıyor. Ben gene gideyim bununla bir teke tek yapayım. Canı var. Benim flash'ım yok. Flash'ı varsa kaçar ama flash'ı bunun olmaması lazım. Aslanım o sesi yedin ağzına. Şimdi nereye gitsen de ben seni keseceğim. Kafasını koparttım ya. O Riven'e gene gideceğim abi. Dur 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 dur. Riven bir şey yazmıyor ama. İlk başta yazdı ama şu ana kadar yazması lazım bu adamın. Ama bir adamı kanser etmek size oyunu kesinlikle kazandırır arkadaşlar. Oyunu oynatmazsanız o adamı her türlü kazanırsınız yani. Gene geleceğim abi. Diğer lane'lere bakmıyorum ama inşallah toplayabilecek şekilde fit diyorlardır.
Surprise, motherfucker.
Güzel. <laughs> Bayağı bir <laughs> Riven acaba ne diyecek şu an, çok merak ediyorum. Yok. <laughs> Katarina bana mı küfür ediyor acaba? Benim takımım bana küfür ediyor. Güzel. Şimdi kaçabiliriz. Adam kaça kaç gidiyor? 0'a 7. Kestim mi lan? Hadi be. Hayır, ondan ölmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır. Kim öldüm? Lux'a öldüm. Lan. Nice nice nice. Riven ölmedim. İstemiyordum bu Riven'i oyuna geri döndürmeyi. Orada bir artistik oyun yaptım ya. Yapmama gereken bir oyun yaptım. Attack Speed botumuzu bitirip hemen hayalet dansçıyla kasalım. Cumartesi ve Cuma günü ikişer ikişer video yükledik. O videolarda izlemeyen arkadaşlar varsa oynatma listesini ya da kartlardan ya da oyun sonu ekranından girip bakabilirler. Bilginiz olsun. Tabii olay var galiba. Hemen geldim abi. Güzel, Riven geliyor. Windrunner'la girdim ya Master Yi'si. Hayvan gibi hızlanıyorum birden fazla vurunca.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
<laughs> Net tek show. Gördüğünüz gibi atak speedimiz hayvan gibi olduğu için gayet güzel kayıtlayabilecek kapasitedeyiz şu an. Beni ne tuttu burada? Güzel. Minyonları itin. O da öldü. Güzel. Dur dur dur. Biz Riven'i unuttuk ama 1-8-1 gidiyor. O Riven'i hedef kaç olsun? Hedef 0'a 20 olsun bakalım. Dur adamlar mavisine girip ben pusayım 2 saniye. Bakalım tekleyebileceğiz mi bunu? Gelecek değilsin buraya.
Nope.
Hadi be, hadi be. Lux'ın ultisi beni bitirdi gene ya. Ward varmış. Vay şerefsizler ama tek yedi. Gördüğünüz gibi öyle bir hasarımız var ki ezebileceği lane'i güzelce kaybediyor ya Lee Sin. Lan Lee Sin de kör galiba. Gerçekten kör bu arkadaş. Adam ne yapsın be? Ve böylece helal olsun diyorum diyor. Lan oğlum adam anasından babasından çok beni daha fazla gördü be tapta.
Shaking, but I'm still shooting. I'm still getting headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting shots. It's like boom, headshot.
Ne vurdum? Hayır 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 hayır. Flash attım, flash attım.
Aslanım! Keşke Q gittiğimiz yere geri gelse ama neyle gittiğimiz yere şey yapsa. Mavi lazım arkadaşlar. Aslında Infinity Edge'le çıkabilirim de gerek yok ya. Draktharr daha iyi. Dur şu farmı da alayım da. Farm daha fazla gold veriyor be Riven. Neredesin aslanım? Gel bakayım üstüme. Hop. Ultim ölür mü ya?
Nope.
Ölmedi. Güzel ama gene. Gene hayvan gibi vurdum. Dur dur. Oğlum giriyorum. Niye bana kimse vurmuyor? Lan oğlum gene mi Lux kesti beni? Lux kestirtti. Öyle bir olay var. Ay bu takım taşınmayacakmış gibi ya. Lan takımda 9-12 giden Katarina var ya. Allah'ım Vayne Allah'tan kill'den daha fazla şey yapmıyor. Çok efsane vuruyorum ya. Vallahi çok efsane vuruyorum. Dur şunu alayım bari. Dur. O olayı bir daha deneyelim. Düz vuruş ultiye. Düz vuruş E ulti olması lazım o zaman. Bir de düz vuruş E ultiydi. Çünkü değişik pozisyona göre Michael Jackson dansı yapıyor. Hop tek yedi. Devam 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 devam. Hop. Öldü. 2'de 2. Lan oğlum ya. Abi ağzının içinden döndü. Galiba E ulti oldu. Düz vurucu E ulti ya o büyük ihtimalle. Bitirmezlerse geleceğiz. Dur bakayım deneyelim. Dur dur dur. Ay Vayne challenger mı olacaksın evladım ya?
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business.